Polis memuru Şeyda Yılmaz hayatının baharında bir suç makinesi tarafından şehit edildi. Şehit polisin acılı eşi Semih Yılmaz o gün olanları anlattı.
Defnettiğimiz.
Polis memuru Şeyda Yılmaz henüz yirmi yedi yaşında şehit düştü. Tüm Türkiye yasa boğuldu. Şehit polisin acılı eşi kara haberi telsizden aldı.
on bir buçuk gibi bir telsiz sesi duydum. Dudullu Polis Merkezi'ndeki polis yaralı diye. Hemen aradım yani. Sürekli eşimi aradım. Açmadı, çok merak ettim.
Polis memuru Şeyda Yılmaz İstanbul Ümraniye'de uğradığı silahlı saldırı sonucu şehit oldu. Onu genç yaşında şehit eden cani ise yirmi altı suç kaydıyla sokaklarda başıboş gezen bir suç makinesiydi. Şehit polis memuru Şeyda Yılmaz'ın kendisi gibi polis olan eşi Semih Yılmaz olayın yaşandığı günü anlattı.
Ben görevliydim zaten, biz aynı vardiyada çalışıyorduk. Ben beş çeyrek geçe çıkmıştım evden. Ondan sonra işte yanlış hatırlamıyorsam on buçuk, on bir buçuk gibi bir telsiz sesi duydum. Dudullu Polis Merkezi'ndeki polis yaralı diye. Hemen aradım yani. Sürekli eşimi aradım.
Yılmaz eşine ulaşamayınca içine bir korku düştü. Eşinin yanına gitmek için arkadaşlarından yardım istedi. Yolda öğrendi. Vurulanlardan biri de onun eşiydi.
Ondan sonra işte yolda giderken bir abim, silah arkadaşım dedi ki, kardeşim vurulanlardan biri de senin eşinmiş. Öyle olunca zaten bir yani başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Ne yapacağımı, ne edeceğimi bilemedim.
Polis memuru acılı eş Semih Yılmaz, eşi Şeyda Yılmaz'ın şehit olmak için dua ettiğini de paylaştı.
Ama o çocukluktan beri diyordu. Yani çocukken çok dua ettim diyordu. Şehit olmayı çok istiyordu. Birkaç kere işte aramızda konuşmuştuk. Önce ben olayım, önce sen olursun diye.
Hayalleri yarım kalan acılı eş bu acıyı başkaları yaşamasını istiyor.
Tüm ülkenin olduğu gibi, tüm ülkede olduğu gibi ben de çok sinirliyim. Evet, belki söylenecek çok söz var. Ama devletimizin yerine getireceğine inancım tam. Yani başka şeydalar şehit olmasın, başka anaların, babaların, eşlerin, yani çocukların canı yanmasın.